Selamünaleyküm kardeşlerim, ne haber, nasılsınız?
Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PES 2025 çekiyoruz.
Yanımda Musti var. Ben de Yakup zaten Musti değil.
VS atacağız. Bakalım kim çok yine çok. Jacob olan abim, Sinan olan benim. Şimdi geleceğim. Takımlar abim Barcelona, ben ise Real Madrid. Tamam. Hazırsak gelin başlayalım.
Hazır şekilde. Anında hazırız kardeş. Bakalım kim kimi yenecek?
Hemen seçelim takımları. İspanya var.
İspanya Ligi
Real Madrid.
Gerçek Şampiyonlar Ligi'nde kim kazanmış? Barça Real Madrid yenmişti değil mi?
Evet. Hemen dizilişleri alalım.
Hadi tamam. Hemen takımları bulalım. Hadi.
Buradan da Arda Güler'i
O ilk 11'de Arda Güler. Tamam. De Jong, bir de Pedri, Rodri, Robert Lewandowski. Lewandowski.
Spikerimiz
Arjan Taner. <laughs> Aklıma o şarkı geldi.
Ben spiker Taner.
Ben spikerin Arjan Taner.
Kafa topundan karışım.
Kafa topundan başarılar. <laughs> Evet.
Spikerimiz 780'den Cristiano Ronaldo.
Vinicius bir dakika. Vinicius kaçamadı. Rodrigo topu aldı.
Evet.
Defanstan Mbappe'nin kafasından vurdu.
Mbappe.
Mbappe çok güzel oynadı. Evet. Lewandowski. Lewandowski'den Dani Olmo. Dani Olmo geçemedi. Pedri. Pedri verdi köşeye.
Yamal aldı topu. Alamadı. Mendy topu aldı. Mendy geçemedi. Oğlum hem oynayıp hem koşmak daha zor lan.
Vinicius Junior.
Pedri. Pedri.
Nerede kardeşim?
Pedri verdi karşı. Çok güzel. Lewandowski gider. Lewandowski. Lewandowski döndü köşeye. Hop.
Öyle.
Kaçırdı. Valverde. Pedri döndü. Çok güzel. De Jong. Yamal. Yamal bırakmadı topu.
Evet.
Evet. Konde. Konde. Evet. Sıra Mustafa'da. Evet.
Vinicius Deparatör.
Vinicius. Vinicius depara kaçtı. Tabi defanstan döndü. Fernando Torres.
Daniel Molina.
Torres çok boş vurdu.
Mbappe kardeşim.
Çok geldi. Bak bak hop. Aldı topu Rodrigo'dan. Güvende.
Evet.
Pedri. Balde. Neydi lan o zaten adı? Adı bende. Pedri. Pedri. Bak be.
Mbappe içeri.
Eriksen. Ferdi. Çok güzel. Ferdi. Ferdi gibi geçti Anons. Ferdi Bizandi. Ter Stegen. Çok güzel açtı. Yamal'a. Yamal. Yamal top döndü. Lewandowski'ye gelmedi top. İleriden kaçırdı topu. Rodri. Rodrigo. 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 Yapacak bir şey yok. Yedik golü. Evet. Lewandowski. Evet, top aldı. Çok güzel topu gönderdi. Yamal. Yamal. Geçti Yamal. İkinci adamı geçemedi. Andersen Christensen. Dursan orada kardeş. Nereye gidiyorsun? Çok güzel aldı. Fernando Torres. Ferran Torres. Torres. Aldı top Torres. Ah be. Öndeki rakibine geçemedi. Arda Güler'e bak be. Ulan kaç kişi alamıyordu. Pedri döndü. Çok güzel. Verdi. Döndü karşıya Yamal. Yamal. Bıraksana da gideyim be. Bırak da gideyim ya yoluma. Ben gidiyorum yolumdayım. Gidemediğimiz bir nokta vardı. Şuraya küçük bir oynama yapalım.
So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback.
Evet. Video durduruldu.
Evet.
Spikerliği Mustafa'ya bırakıyorum.
Çekecekler.
Mbappe ile santra başlıyor. Mbappe verdi Valverde'ye. Valverde. Mendy'ye. Mendy sağa doğru attı topu. Orada Ferran Torres var. Tchouaméni. <laughs> Dani Olmo alamadı, Valverde yetişti. Valverde Dani Olmo'ya tekrar kaptırdı. Dani Olmo. Dani Olmo'nun pası geçmedi. Valverde. Dani Olmo. Pedri. Lewandowski çok güzel düşünüyor. Lewandowski
Lewandowski. 1-1.
Lewandowski döndürdü.
Lewandowski baba korkmaz.
Mbappe santra'ya tekrar başladı. Valverde, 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 Mendy.
Mbappe ne oluyor lan Bakça?
Mbappe doğru, Mbappe pas Arda Güler'e, Arda Güler. Tchouaméni yaptı, Arda Güler. Bir sağ
Top dışarı fırladı.
Şimdi Ter Stegen avutu kullandı. Lewandowski doğru ortaya açtı ama orada Rüdiger var. Şimdi Mendy doğru. Mendy, Valverde, Rüdiger, Valverde doğru, Dani Olmo.
Lewandowski döndü.
Lewandowski ara pası, Lewandowski, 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 Dani Olmo.
Top dışarı. Dani Olmo.
Dani Olmo,
Can alamıyor kardeş.
Rüdiger. Pası Valverde'ye. Tekrar pas Courtois. Courtois Mendy sağa doğru. Orada Rodri var. Onu Bata gitti top.
Adaletin bu mu dünya?
Şimdi Balde. Ferran Torres. Valverde. Tchouaméni. Pedri. Arda.
Dani.
Olmo şimdi Carvajal.
Dani. Dani çok yorulsun.
Arda Güler şimdi. Arda Güler. Vinicius gördü. Vinicius yaptı. Vinicius. Büyük çalım. Valverde gördü. Valverde yaptı. Valverde Arda Güler'e. Arda Güler Valverde'ye. Valverde. Köşeden mükemmel çevirdi. 2-1. Durum. Federico Valverde. Lewandowski santrayla başladı. Pedri. Lewandowski. Dani Olmo. Valverde'den Carvajal. Şimdi Courtois'ya geri döndü. Courtois eliyle aldı. Courtois. Sola doğru Vinicius'a. Vinicius. Vinicius'a gelmedi top. Taç.
Endudu bonde.
Olmo yaptı. Vinicius geri aldı.
Endudu bonge. Hoppa.
Valverde olmadı. Tamam. Arda Güler.
Ha.
Adam oldu bu Arda Güler. Döndü.
Arda. Eder Militao. Courtois şimdi Mendy'de. Mendy. Lamine Yamal'a geçemedi Lamine Yamal. Mendy koşuyor. Pasını Lamine Yamal. Mendy ne yapıyor? Mendy çok yavaş Valverde koşuyor. Lamine Yamal. Geri atıyor. Geri Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Ya o nasıl vuruş ya? Senin ayağını tutayım.
Ve Courtois'da bir Courtois'dan
Nasıl vuruş?
There will be 3 minutes added time.
İlk yarı bitti bu arada. Hakem artı 3 verdi. Artı 3. Mendy. Mendy. Ve Granada Federico Valverde şimdi.
Şimdi gel.
Valverde Artı oldu.
Senin verdiğin topu.
Son saniyeler.
Ben bu top vuruşu mu olur kardeşim?
Carvajal, Eder Militao ve maç bitti. Kazanan Real Madrid 2-1'le. Gollerin sahibi
Ne bileyim. <laughs>
Lewandowski, Mbappe, son yatırımı.
Son bir maç daha atalım.
Unlucky lads. Let's hope.
İstatistikler 43-51, Barcelona 43, Real Madrid 51.
Evet. Bir maç daha atalım.
Bayern Münih'e Paris Saint-Germain.
Bayern Münih
Paris bu sezon iyi oynadığı için seçtim. Bayern Münih'i sen iyi seçtin.
sevdiğim takım olduğu için. Hoşuma giden takım.
Hemen dizilişlerimizi ayarlayalım. Şöyle Kvaratskhelia Kirki.
Oo. Bayağı değişmiş. Vay vay vay. Vay vay kadroya. Bir zamanlar yok mu? Teknik direktöre gelelim. Oyun tarzına gel. Bak ben sana bir sürprise yapayım. Evet, kadroyu hazırladık. Çift forvetten tek forvete döndüm. Her tek forvet. Tabii gol atarsan helal olsun.
Bekleyin.
Sağ bekte Sacha Boey.
Kimi de var. Kimi de var.
Dosta Kim Min-jae var.
Defans yer.
Dost.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ben spikeriniz Mustafa Reis.
<laughs> Sorry.
Başarılar diliyorum. Santra'yla maç başladı. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané Orta offside.
Hadi. Gol. <laughs> Gol efsaneydi ya.
Ya Harry Kane topu değmesi bu.
Ama böyle
Böyle bir Harry Kane topu değmedi halde offside.
topa dokunmadı ki.
Normalde bir gol.
Hakemin dalağını tükür. Hakemin dalağını.
Şimdi Donnarumma başladı hemen.
Adamlar buraya bile var getirmiş ya. Böyle var sistemi mi olur kardeşim?
Eşref Hakimi, Osman Dembele en çok sezonda katkı yapan futbolculardan biri.
Kim şey? Haritadan gezmiş.
Alphonso Davies, Marquinhos, Musiala, orada Marquinhos var. Ruben Neves, Osman Dembele, o çalım yaptı Osman Dembele Kimmich'e.
Kimi C'de O kim?
Kimmich'e geri aldı Alphonso Davies. Hakimi bir orta içeriye. Leroy Sané'den önce Nuno Mendes. Kvaratskhelia. Kvara çalımını yaptı Sacha Boey. Bu orta içeriye. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Kafaya vuruyor, kornere atıyor topu. Ortayı Vitinha açacak. Bir orta. Kvara'dan önce Kim Min-jae vuruyor orada. Leroy Sané tam karşı atak yapmaya çalıştı ama bir karşı Osman Dembele şimdi. Eşref Hakimi'ye doğru ortada. Kim Min-jae şimdi
Kaçıncı? <laughs> Aklıma ikinci adam aklıma geldi.
Eşref Hakimi Luis Vitinha.
Ne komikti adam.
Joshua Hakimi'ye çalım vermedi.
Kimmich, Kimmich, Kimmich.
Kimi?
Verdi çok güzel.
Musiala.
Musiala, Musiala döndü.
Harry Kane. Olise'den önce Nuno Mendes.
Ah be Olise. Aldi.
Fabian Ruiz. Osman Dembele'ye önce Alphonso Davies.
Yes.
Musiala.
Musiala, Musiala, Musiala gitti Musiala.
Jamal Musiala'dan önce Marquinhos ve Eşref Hakimi. Sıkıştırdılar. Musiala'yı da topu aldılar. Şimdi Sacha Boey. Leroy Sané. Nuno Mendes'ten Kvaratskhelia. Kvara. Sacha Boey'i çalımlayamadı. Olise pas Sacha Boey'den. Lucas Hernandez aldı. Kvara şimdi. Kvaratskhelia. Orta içeriye. Kim Min-jae. Şimdi Vitinha'da top. Pası Alphonso Davies. Kim Min-jae. Roman Olise, Harry Kane. Olise topu geri kazandı. Bayern Münih. Alphonso Davies, Marquinhos, Marquinhos. Eşref Hakimi topu aldığı gibi dikti koydu ama Geldi, kimse topu alamadı. Nuno Mendes. Joshua Kimmich'i çalmadı. Şimdi Joao Neves'e pası. Joao Neves adamı rakibi çalımlamadı. Leroy Sané kaptırdı, geri aldı. Şimdi sağ kanattan koşuyor. Harry Kane ara pası geçmiyor.
Hadi be Harry Kane be.
Marquinhos kaleci Donnarumma'dan, Donnarumma dikiyor. Kim Min-jae verdi Joshua Musiala'ya. Harry Kane yine topu kaptırdı. Alphonso Davies. Eşref Hakimi'ye güzel pas. Osman Dembele, Kim Min-jae.
Dembele öldü Dembele.
İlk yarı sonu hala 0-0. Osman Dembele şimdi.
There will be 1 minute added time.
Kim Min-jae geri topu. Jamal Musiala. Artı bir verdi hakem ve top orta sahada bitti. İlk yarı bitti.
Orta sahanın ortasında maç bitti. <laughs> Orta sahanın ortasında maç bitti.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Aynı takımlar oynamaya devam ki.
Santra'yı Barcola ile başladık.
Barcola.
Vitinha, Ruiz, Nuno Mendes,
Michael Olise. Michael Jackson.
Ruiz,
<laughs> Ne aklıma geldi.
Lucas Hernandez, Harry Kane, Marquinhos, Kvaratskhelia, Nuno Mendes, Alphonso Davies kafayla karşılıyor hemen.
Hadi be oğlum geç artık ya. Nasıl bir defans?
Bayern Münih atağı, Jamal Musiala, Nuno Mendes'e rahat bir pas. Donnarumma şimdi rahat bir şekilde dikti ama kimse yok orada. Şimdi Musiala, Ruiz, Ruiz'in topu geçti ama Kim Min-jae top. Sacha Boey, Olise, Nuno Mendes, Joshua Kimmich'ten aldı, Kvara'ya pası geçmedi.
Şimdi Sacha Boey.
Sacha Boey, Leroy Sané, Leo Olise, Olise, kötü pas, Vitinha, Eşref Hakimi Lucas Hernandez, Ruiz,
Döndü. Döndü. Biri zaten.
The attendance for this match was 70,987.
Kvaratskhelia, Kvara, Sacha Boey'e geçti. Hızla düşüyor şu an ama Sacha Boey geri yetişti, Kvara geri aldı topu. Vitinha'ya ortası. Kim Min-jae gene. Eşref Hakimi. Donnarumma'ya döndü. Donnarumma hemen dikti. Sacha Boey oralarda. Top Sacha Boey'e geldi. Olise kafa pası. Şimdi Leroy Sané. Lucas Hernandez müdahale kaldı ama kimse geçmedi. Harry Kane ortadan Kim Min-jae.
Lan.
Bir Hakimi Marquinhos.
Daha hakem senin var ya. Ya
Donnarumma.
hakem haksızlık yapıyor.
Lucas Hernandez Donnarumma gitti.
Hakem bir de seni tutuyor şu an. Yeter bu kadar.
Fabian Ruiz.
Başlıyoruz. <clears throat> Sesini.
Donnarumma.
Evet, döndü.
Kim Min-jae.
Kim Döndü. Musiala. Harry Kane.
Ruiz.
Sasa Bizim artık kim destek olsun Sasa.
Sacha Boey. Şimdi döndü. Kim? Kimici'den Sacha.
Kvaratskhelia bir top.
Aldım.
Lopez Yunus Olmaz. Nicolas Machado. Osman Dembele'ye bir top gelmiyor hala. Jamal Musiala.
Döndü. Geldi gelişine.
Ruiz.
Kafadan.
Eşref Hakimi alamadı.
Hep döndü kardeşim. Yerden döndü.
Şimdi Lucas Hernandez.
Hep defanstan döndü.
Kvaratskhelia. Navas. Joshua Kimmich. Leroy Sané. Vitinha. Kimmich çaldı, bir topu çekti ama olmadı. Orta sahadan döndü. Şimdi Palinka.
Orta sahadan bir daha koyacak.
Tekrar Ruiz.
Bir daha koyamadı.
Osman Dembele çalımdan sonra Kim Min-jae'ye.
Kim de alana tüküreyim. Bırak sal da gideyim be.
Aa, peki de.
Oha.
Uzatmalara eklemişiz. Yalan. Evet arkadaşlar.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
İlk maçı ben, ikinci maçta berabere kaldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.